Dijital bağımlılığın çocuklarda fiziksel ve ruhsal problemlere neden olabildiğine dikkat çeken Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, çocukların akranları ile vakit geçirmesini ve fiziksel aktivitelerde bulunmasını tavsiye etti. Çocukların pandemi nedeniyle fazla hareket edemediklerini belirten Kaya şunları söyledi.
Çocukların eklemlerinin sağlıklı olması için, kemik yapısının, tendon yapısının, kas yapısının sağlıklı olması için, sağlıklı büyüyebilmeleri için aslında hareket etmeleri gerekiyor. Fakat yaklaşık 1-1,5 senedir pandemi nedeniyle bu çok fazla sağlanmadı. Okullar pek fazla açılmadı. Çocuklar sosyalleşemediler ve bu süreçte çocuklar dediğiniz gibi bilgisayar başında, telefon başında artık biraz dijital bağımlısı hale geldiler. Bu çocukların gelişimini olumsuz etkilemeye başladı. Çocuklarda da obezite görülmeye başladı. Çocuklarda obezite çok nadiren görülen bir durumdur.
Bu dönemde çocuklarda bilgisayar ve telefon bağımlılığının arttığına dikkat çeken Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, çocuklar sosyalleşemediler ve bu süreçte çocuklar bilgisayar başında, telefon başında biraz dijital bağımlısı hale geldiler dedi.
Çocuklar sosyal olarak gelişimlerini sağlamak için de akranlarıyla zaman geçirmek zorundadırlar. Bunu bilgisayar başında yapmaya başladıklarında hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak, zihinsel olarak gelişimlerinde ciddi problemlerle karşılaşmak mümkün. Çocukları öyle ya da böyle bilgisayar başından kaldırmak zorundayız. Hiçbir şey yapamıyorsak anne babalar fedakarlık yapıp çocuklarıyla zaman geçirmeli, oynamalı, gerekirse işte uygun şartlarda dışarılarda zaman geçirmeliler.